Ni san Kaisu. Paljon videot. Blok sok tut videolar izleyisi. Bəli, bu Azad Nebula kanaldır. Burada gördüyünüz kimi Azad Nebula kanalına da abunə olmağınızı məmnun Azərbaycanlıdır. Bəli, başlayaq. Ni san Kaisu. dostlar attığım bütün videolara bakın eğer e, beğenirse like atın ve kanala abone olun cezalar yazabilirsiniz soyunu soyun oynamağımı siz yazabilirsiniz <laughs> <laughs>

Ve bunu da çok görmüştük Doğru Çok oldu Abi dövdüm Ama hak etti herif Bir dakika bir dakika Kerem sen kimi dövdün? Seni hiç alakadar etmez <laughs> Oğlum seni sevmeyen ölsün ya Hadi sen de

Hayat sallanayım benim naraldı sanki nefesim akılda kalbimde güldüğüm bir sen Lan botlar, selamun aleyküm

hazır olun bir şey deyim. Sol tərəfdə isə onlar da komanda komanda yolaşın o oynadığına görədirsəm. Bəlli ki meydanı boş bulunca çakanlar burdə isfas tokolar gələcək. Ki video çox gözəlmiş. Yoxdur poko dostları. Ayğa kalkanə kadardı. <laughs> abi sen youtuber mısın? Evet kardeşim. Peki abi one million mısın? Yok kardeşim. Bu youtuber diye bejeni sessiz <laughs> Bəli dostlar bu bu kadar. Kanala abone olun ve like atın. Azad ne bunun kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun videosunu götürmüştüm. Ben dostlar.